bin altı yüzlü yılların sonlarında eski İstanbul'un puslu sokaklarında başlar hikaye. Bir yanda sarayların ipek perdeleri, öte yanda rutubet kokan meyhaneler, irinli odalar, lağım dehlizleri. Ve tüm bu şehrin içinde iki adam. Biri yazan, biri yaşayan. Puslu Kıtalar Atlası, on yedinci yüzyıl İstanbul'unda geçen, düş ile gerçeği, kader ile arayışı harmanlayan büyülü bir roman. Uzun İhsan Efendi'nin rüya yolculukları ve oğlu Bünyamin'in maceraları üzerinden anlatılan eser, tarih, mitoloji, felsefe ve fantastik unsurları bir araya getirerek okura hem görsel hem düşünsel bir atlas sunar. Roman, gerçeklik ile düş arasındaki ince çizgiyi sorgulatan, karakterlerin kader ve varoluş yolculuklarıyla zenginleşmiş bir anlatı deneyimi yaratır. İhsan Oktay Anar, Türk edebiyatının özgün ve derinlikli kalemlerinden biridir. Tarihsel olayları, felsefi düşünceleri ve fantastik ögeleri kendine has bir üslupla birleştirerek eserlerinde benzersiz bir dünya yaratır. Puslu Kıtalar Atlası, Efrasiyab'ın Hikayeleri, Suskunlar ve Yedinci Gün gibi eserleriyle Anar, modern Türk fantastik ve tarihsel kurgu literatüründe kalıcı bir iz bırakmıştır. on yedinci yüzyılın sonunda şarap kokusunun sokaklara, irin kokusunun evlere karıştığı İstanbul. Saray mutfaklarının altın işlemeli tabaklarından, kör, sağır, dilsiz insanların paylaştığı yoksul sofralara kadar iki uçlu bir şehir. Hikayenin başlangıcında Arap İhsan gizemli bir kitaba sahip olur. Kendisine kazık atan Kubelik'i bulur. Fakat intikam almak yerine kitabın tercüme edilmesi şartıyla onu affeder. Kitap Rendekar yani Descartes tarafından yazılmıştır ve adı Zagor üstüne öttürmedir. Yani yöntem üzerine konuşmalar. Kitap Uzun İhsan Efendi'nin eline geçer. İhsan Efendi bu metni okudukça varlığı sorgulamaya başlar. Düş görüyorum, öyleyse varım. Varım ama kimim? Uyku şurubunu içerek düş uykularına yatmaya, ruhunun bedeninden ayırıp dünyayı dolaşmaya başlar. Onun için artık gerçeklik ve rüya birbirinin yerine geçmiştir. Gerçek olan düş, düşten uyanmak ise yeni bir düş. Atlas işte bu yolculukların notlarından doğar. Yazar İhsan Efendi'dir fakat onu yaşayacak olan oğlu Bünyamin'dir. Uzun İhsan oğlunu bir noktada durdurmaz. Aksine iter. Git, benim göremediklerimi gör, dokunamadıklarıma dokun. Bu babanın çekmeye cesaret edemediği acıları çek. Böylece Bünyamin'in serüveni başlar. Genç adam lağımcı ocağına katılır. Ordu, sert hava koşullarına rağmen uygunsuz bir mevsimde bir kaleye baskın düzenlemeye karar verir. Bünyamin tünel kazı ekibinde görevlendirilir. Ancak kazı sırasında işler ters gider. Belirlenen geçit çöker, planlar bozulur.
Bu süreçte Zülfiyar siyah mıknatıslı gizemli bir parayı Bünyamin'e emanet eder. Bu para hem hikayeyi ilerletir hem Bünyamin'in kaderini karartır. Çünkü herkes onun çaldığını düşünür. Kaçmaya çalışırken düşman saldırısına uğrar. Yediği darbelerle yüzünün derisi soyulur. Kendisi tanınmaz hale gelir. Artık kimse onu bir önceki haliyle hatırlamaz. Ne ordu, ne mahalle, ne kendi geçmişi. Bu fiziksel çöküş aslında varoluşunda parçalanışıdır. Yüzü tanınmaz halde İstanbul'a döner. İnsanların acıyan bakışlarına, dışlanmaya, yalnızlığa gömülür. Gülle topuk, hınzır yedi gibi tiplerle aynı sokaklarda sürünür. Günlerce açlık, pislik ve dilencilik içinde yaşar. Saatlerce süren hıçkırık nöbetleri geçirir. Kendi bedeninin ve dünyanın kokusuna alışır. İhsan'ın nasihati kulaklarında çınlar. Acıyı da gör, korkma. Bu noktada Bünyamin artık hem kendi yüzünü hem kendi varlığını tanıyamaz. Tam dipteyken hayatına giren yeni bir figür vardır. Ebrehe. Ebrehe ona dilenciliğin kurallarını, insanların hangi acıya para verdiğini, hangi yaraya göz çevirdiğini öğretir. Ardından olay büyür. İş yalnız dilencilikte kalmaz. Bünyamin casusluk ağına da çekilir. Şehir artık bir pazardır. Bilgi satan, sır taşıyan, para kovalayan insanlar dolaşır. Bünyamin farkında olmadan büyük güçlerin arasında sıkışır. Zülfiyar'ın parası, Ebrehe'nin ağı, Uzun İhsan'ın atlası, düş gerçek çizgisinin inceliği. Tüm bu zincir onu kendi kimliğine ve babasının hakikatine doğru sürükler. Romanın sonunda anlarız ki atlas yalnızca seyahat sayfaları değil, hakikatin, acının ve insan ruhunun haritasıdır. Bünyamin'in yaşadıkları, Uzun İhsan'ın düşlerde gördükleri, insanların korktuğu gerçekler hepsi aynı soruya çıkar. Kimdik biz? Neyi yaşadık? Hangisi düş, hangisi dünya? Ve kitap kapandığında bile bu sorunun cevabı tam değildir. Tıpkı atlas gibi puslu.